Sevgili Eslem Arapça kökenli olan isminiz Allah'a teslim olan günahsız ve çok değerli, selametli kimse anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüzü aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekte düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Çok cömert ve anlayışlı olabilirsiniz ama aynı zamanda ifadenizde o kadar samimi olabilirsiniz ki yanlış anlaşama, anlaş, anlamalar yaratırsınız. İfadenizi nezaket ve diplomasi ile yumuşatma ve başkalarının duygularını dikkate alma gereksemiyle mücadele ediyorsunuz. Tavsiyeyi kabul etmekte veya hata yapmış olabileceğinizi kabul etmekte zorluk çekmek inatçı görünmenize neden olur. Bu nedenle çok sık yanlış izlenim yaratırsınız ve arkadaşlıklar zarar görebilir. İsminiz yaratıcılık ve özgünlük için fırsatların olduğu yerlerde size olanaklar sunabilir. Bazen hareket halindeyken çok fazla fikre sahip olma eğiliminiz vardır ve bu nedenle çabalarınız dağılır ve birçok şeyi tamamlayamazsınız. Yapmayı sevdiğiniz şeyleri abartmaya meyillisiniz. Çok yoğun duygularınız var ve istikrarı ve mutluluğu korumayı zor buluyorsunuz. İzin verirseniz öfke ve kendine acıma problemleri yaşayabilirsiniz. Aktif ve enerjik heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhan rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail Nokta.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.